Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım güzel bir pazar geçiriyorsunuzdur. Bugün pazar, ben erken saatlerde kalktım, hazırlandım ve kamera karşısına geçtim. Nihayet bugün fırsat bulabildim bitenler videosu çekmeye. Hatta ve hatta cilt bakım rutinimi çektim. Onun da şöyle sonuna küçük ekleyeceğim birkaç parça bir şey var. Onu da birazdan çekeceğim. Onun montajı hemen bitmeyebilir. Mikrofonda bir sorun var sistemde. Onu toparlayınca onu da yayına koyacağım. Bugün erken saatlerde bu videoyu çekeceğim ki hemen böyle akşam üstüne kadar montajlayıp bir an önce yayına koyayım. Garip bir pazar oluyor <laughs> benim için. Sabah kalktım, çiçeklerle oyalandım. Çiçeklerin toprakları azalmıştı. Onları ekledim. Onları böyle biraz karıştırdım, biraz havalandırdım. Topraklarını ekledim, suladım. Sular fazla geldi, her yer su oldu, döküldü. Onları temizledim. Kılıçlarla kafayı bozmuş durumdayım bu arada. Güzel elinde peygamber kılıcı olan varsa, yavrusu olan varsa, güzel böyle yavru veren bir kılıcı benimle paylaşmak isteyen olursa hemen bana gönderebilirsiniz. Kargo ücretlerini ben karşılarım, hiç önemli değil. Böyle kendiliğinden yavru veren, yavrulayan bir kılıç almak istiyorum. Birinden almak istiyorum. Onu ekmek istiyorum. Dediğim gibi bu ara onlara sardım. İnternetten de aldım ama istediğim gibi gelecek mi tam emin değilim. Gerçekten bulunduğu ortamı, odayı değiştiren, temizleyen, güzel enerji yayan bir çiçek. Padişah kılıcı yeşil olandan arıyorum. Ya bundan da vermek isteyen olursa verebilir. Bu bodur kılıç, daha yükseğine de ihtiyacım var. Onu da çok seviyorum. O da olsun istiyorum. Böyle çiçeklerle ilgileniyorum bu ara. İşte pazar günüm böyle çiçeklerle geçti. Kargo ücretlerini ben karşılarım arkadaşlar. Böyle yavrusunu hafif bir köklendirip benimle paylaşabilirsiniz. <laughs> Çok sevinirim bu arada. Hanımefendi kişiliğime bürünüp böyle hanım hanımcık gelip saçlarımı da toplayıp buraya oturup video çekmeye nihayet fırsat bulabildim. Önümüzdeki haftam da biraz yoğun. Artık kısmetse 2 ay geçti, saçlarımı kestireceğim bu hafta. Kuaförden randevu almam gerekiyor. Epilasyona gitmem gerekiyor. Bunların hepsi merkezde. Benim oturduğum yere uzaklar biraz. Merkeze inmem gerekiyor. Karışık. Neyse. Çocuklar da tatildeydi bu arada. Şimdi video gelmiyor diyen arkadaşlar için söyleyeyim. Benim çocuğum yok ama kardeşimin var. Onlarla beraber gezdik, biraz vakit geçirdik. Ben gittim, onlar geldi, beraber gittik. Anneme gittik. Öyle biraz vakit geçirdik. O yüzden de biraz buralar boş kaldı. Anca videoları çekip montajlayacağım. Vlog isteyenler de var. Yani olabilir tabii ki. Neden olmasın? Vlog da çekmeye çalışırım. Hemen önümdeki ürünlerle başlayayım. Şimdi size şunu söyleyeyim. Dün de toplulukta bir görsel yayınladım. Bana Instagram'dan gelen mesajlardan biriydi. İşte herkesin şimdi öve öve bitiremediği maske, ayak maskesini sen 5 yıl önce anlatmışsın. Eski videolarımı izleyen bir takipçim. Çok teşekkür ederim.
Yeni ürün keşifleri bir sürü oluyor. Yeni markalara bir bakın. Geçmiş videolara biraz dönün. Bunlar ileride gerçekten patlayacak ürünler olur. Biz burada video çekip ürün anlatırken buralarda kimseler yoktu. Şöyle söyleyeyim. Biri size bir şeyi söylüyorsa bir kulak ardı etmeyin. Ben yaptım, siz yapmayın. Bir önemseyin. <laughs> Ben yapmadım dediğim gibi. Şimdi şampuanlardan geleceğim. Ben bu şampuanı aldığımda gene alışveriş videosunda gören bir arkadaş dedi ki bana. Zeynep dedi, o dedi çok saç döktü dedi. Ben dedi kullandım, benim saçlarım müthiş döktü. Çok kötü bir şampuan dedi. Ay dedim, yani herkesin saç yapısı bir olmaz. Onda döktüyse ben de dökmeye de bilir diye düşündüm. Ama kel kalıyordum ben şu şampuan ve ben bundan 2 tane aldım. Şimdi fırçalarımı yıkayacağım. Bu fırça şampuanı kategorisine yükseldi. Ben bunu ne kadar kullandım biliyor musunuz? Şuralarda falan bu. 1, 2, bir ilk hafta hiçbir sıkıntı olmadı. Daha sonra dökülmeye başladı. Artık son kullandığımda böyle şöyle tuttuğumda avuç avuç saç geliyordu elime. Eyvah dedim, ben kel kalacağım. Hemen kestim bunu kullanmayı. Naturals by Watson, bendeki hibiskus olanı ve bir de bunun farklı bir modelini de almıştım. Uzunca bir süre fırçalarımı bunlarla <laughs> yıkamayı planlıyorum. Asla ve asla sürmem. Kokusunda, köpürmesinde hiçbir sıkıntı yok. İçeriği de temiz gibi görünüyordu. Fakat müthiş derecede saç döktü bende. Gerçekten saç döküyormuş bu şampuanlar. Hiç tavsiye etmiyorum. Ben hiç memnun kalmadım. Birçok ürün, birçok şampuan denedim ama bu felaketlerden biriydi. Sonra deli gibi saçlarım dökülürken ben hemen buna başladım. Elimde bundan vardı. Farklı yeşil versiyonu, 10 bitkili olanı biraz saçımı kurutmuştu. Bunu da kullanmıştım ama bundan sonra ben saçımı Otacı'nın şu arnikalı şampuanıyla kurtardım ve çok güzel dökülmemi de azalttı. Yağlanma yapmadı. Şimdi Otacı'nın farklı bir versiyonunu deniyorum. O biraz böyle ağırlık, biraz böyle hızlı yağlanma yapabiliyor. Akşam yıkadım ve bu halde bu akşam gene yıkayacağım. Günlük kullanıma da uygun şampuanlar. Ben bununla saçlarımı toparladım. Çok memnun kaldım. Gayet güzeldi. Sanki böyle daha öncesinde saçlarımda bir kuruluk yapmıştı ama belki o dönemdendi, belki mevsim geçişindendi. Fakat bu kullandığımda herhangi bir sorun yaşamadım Otacı'nın bu şampuanıyla. Güçlendirici ve hacim verici şampuan. Ben çok memnun kaldım. Dediğim gibi dökülmeyi birden bununla kestim. Diğer şampuan gerçekten mahvetmişti saçımı.
Ashley Joy'un şöyle bir şampuanını bitirdim. Parabensiz ve SLS içermeyen, dökülmeyi önleyen, canlandıran, parlaklık veren ve yeniden yapılandıran bir şampuanı. Güzel bir şampuanı. Çok böyle sorun yaşamadım. Çok çok da wow beğenme, bayıldım bilmem ne diyemeyeceğim bir şampuan. Bir kere kullandım. Belki daha uzun vadede 3 şişe 4 şişe kullanıp denemek gerekir. Ama indirimlerde bulursam tekrar alabileceğim şampuanlardan bir tanesi. Al sabunlar. Alışveriş videolarında uzun zamandır <laughs> sabun yok. Çünkü stoklarım evde bir sürü var. Sabun kullanıyorum cildimde son dönemlerde. Özellikle yazın duş jelleri çok fazla reaksiyon göstermeye başladığımda ben duş jellerine karşı sabuna geçtim. Bunlar güzellik sabunları. Bunları yüzde de kullanabilirsiniz. Talya'nın sabunlarında bunların hepsi birçok testlerden ve onaylardan geçmiş sabunlar. Yüzde kullanmaya uygun sabunlar. Daha beyaz bir cilt için cilt beyazlatıcı sabun. Ben bunların kokularını da çok beğeniyorum. Yani böyle parfümsü, güzel, temiz kokuyorlar. Ve ciltte bıraktığı güzel temizlik hissini de beğeniyorum. O yüzden kullanmaya devam ediyorum. Ve bir tane de Harem'in sabununu şu anda kullanıyorum. Bu inci tozu içeren sabun. Dediğim gibi bunlar yüz için uygun sabunlar. Ben yüzümü sabunla yıkamıyorum. Jel kullanıyorum her zaman. Kullananlar varsa Harem'in sabunlarına da bakabilir. Bunlar da yapı olarak çok güzel. Cildi hiçbir şekilde irite etmeyen, rahatsız etmeyen ve her gün her gün kullanıyorum. Ona rağmen hiçbir şekilde rahatsızlık vermeyen sabunlar. Güzel. Yüzünüzde de deneyebilirsiniz. Ben vücutta kullanıyorum derken temizleme jeli bitirmişim. Şimdi benim temizleme jellerim, sabah yıkadıklarım lavabonun yanındadır. Cilt bakım videosunu çektim. Montajlayacağım. Orada göreceksiniz böyle minik kasalarım var. Onun içinde durur benim ürünlerim. Ve duştaki temizleyicim ayrıdır. Sabah akşam farklı temizleyiciler kullanıyorum. Yani duşun içine gir çık her zaman benim için mümkün olmuyor. Duştayken de yüzümü yıkıyorum. Bu duşta kullandığım temizleyicimdi. Innisfree'nin gözenek küçültücü, temizleyici, arındırıcı, temizleme köpüğü. Niye konuşamadım? 150 ml'lik bir ürün. Çok çok beğendim. Böyle temizlik hissini verdiği o güzel ferah hissi, temizlenmiş yüzü, böyle pürüzsüzlüğü çok beğenmiştim. Tabii ki elimde gene var kullanacağım ürünlerden. Manyon'un bir temizleyicisi. Bu da Relaxing and Deep Clean, Cleansing Soda Foam. Bu da gene içinde karbonat soda içeren temizleyicilerden. Gözenek probleminiz ve yağlanma probleminiz varsa bu tarz ürünlerle baskılayabilirsiniz. Farklı markanınkini geçen ay denedim. Şu an duşta onu kullanıyorum.
Celimax'in soda içeren, o da gerçekten çok güzel. Celimax ürünlerinin de linkini eklerim. Oradan da bakabilirsiniz ürünlere. Bundan daha uygun fiyatlı ve daha güzel bence temizleyici. Manyon'un da güzel fakat elimde şu an denediğim ve almış olduğum birçok temizleyici var. O yüzden almayı denemem. Dediğim gibi fiyat olarak Celimax'tan daha yüksek ve Celimax bence daha da güzel performans gösteriyor bundan. Güzel yani ama daha ucuza daha güzeli varsa ona giderim. Hiç şaşmaz. Aa, bir tane maske kullanmışım. Aman tanrım, kağıt maske. Ya ben bunları böyle yapmayı unutuyorum bazen, biliyor musunuz? Wow. Leaders markasının canlandırıcı onarıcı cilt bakım maskesi. Ben bunu ne zaman yapmıştım? Ben bunu kimyasal peeling yaptığımda yapmıştım. Böyle yüzünüz bir yanıyor, bir kaşınıyor. Ondan sonra yüzümü duruladıktan sonra bunu koymuştum. Böyle bir ferahlatmıştı ama verdiği etki güzel. Şöyle diyorlar Koreliler. Şimdi maskeyi de okuyorum. 10-15 dakika bekleyin. Salyangoz ekstresi varmış ki benim en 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 fazla sevdiğim içeriklerden bir tanesi. Koreliler şunu söylüyor. 10-15 dakika yazıyorsa 10-15 dakika bekletin. Fazlası cildinize zarar verir. Aklınızda bulunsun. Ben kağıt maskeleri çok seviyorum. Bir de şöyle bir durum var. Kağıt maske kullandığınızda bundan mucize beklemeyin. Bu sizin günlük kullandığınız tüpteki maskelerin kağıt versiyonu. Bence bu çok daha güzel. Güzel nemlendiriyor. Ertesi gün bir çekiminiz, bir özel bir gününüz, dışarıda bir işiniz varsa geceden bu maskeleri yaptığınızda ertesi gün cildiniz ışıl ışıl pırıl pırıl parlıyor. Ben kağıt maske kullanımından çok memnunum. Bu da sevdiğim maskelerden biri. Salyangoz ekstresi ve bitki kök hücresi varmış. Yorgun, yıpranmış ciltler için besleyici bir maskeymiş. Bunu ben Rossmann'dan almıştım. Çok da memnun kaldım. Severek kullandığım bir maske. Babao. Mizo'nun gene salyangoz özü içeren el ve ayak kremi. Bunu hem elime hem ayağıma kullandım. Bu mevsim geçişinde benim elim, ayağım, bacağım, kolum, yüzüm, dudağım, her yerim çılgınlar gibi kurudu. Her duştan sonra işte duşta ayaklarınızı ponzayla yıkayıp ölü deriden arındırdıktan sonra bir krem sürebilirsiniz. Bu onun için vardı. Ayaklarımda kullandım. Elimde de kullandım. Çok memnun kaldığım bir ürün. Farklı bir versiyonu elimde var ve uygun fiyatlı da. İndirimlerde yakalarsanız uygun fiyatlı da bir ürün. Justin Beauty'den aldım ben. Hem el hem ayak için bence çok güzel. Farklı ürün kullanıyorsanız bilemem ama el ayak için tek bir ürün bence bu mükemmel. Severek kullandığım ve bitirdiğim ürünlerden gene bir el kremi Farmasi. Bu Farmasi'de kullandığım en güzel krem olabilir.
Kokusuna bayılıyorum, yapısına bayılıyorum. Bu kremlerin yapısı çok güzel. Vanilya ve Hindistan cevizi içeren el kremi. Böyle minik ambalajda bunlar. Bunlar yanımda, çantamda, başucumda, her yerimde var. Kokusuna dediğim gibi bayılıyorum. Ben koku takıntılı bir insanım. Elime krem sürdüğümde bir şey yerken bile kokladığımda hoş bir koku gelmesi <laughs> gerekiyor bana. Bayılıyorum, onun kokusu çok güzel. Hindistan cevizi ve vanilya tam benlik. Farklı versiyonları da var ama kokusundan dolayı en çok sevdiğim bu oldu. Upsey, upsey. Neler görüyorum aman tanrım. Hask'ın yağlarını ben çok sevdim ama şunu daha çok sevdim. Evet, portakal kokulu olan keratin. Argan yağı. Bir dakika okuyacağım şimdi size. Hemen okuyacağım. Bu yapılandıran saç bakım yağı. Bunu daha çok sevdim. Bu da güzel. Bunu da seviyorum ama bu mavi kapaklıyı daha çok sevdim. Bu arada onu kullanıyorum gene şöyle. <laughs> Bu da güzel. Bu da hoş. Ama ne bileyim, bu daha güzel. Portakal kabuğu kokusu var. Bu iki yağı da çok seviyorum. Elimde de var. Hala da kullanmaya devam ediyorum. Duştan sonra saç kremi kullanmayı bıraktım ben duşta. Sonrasında hemen ıslakken bunları şöyle şuradan başlayıp sürüyorum ve sonrasında tarıyorum. O açıdan çok seviyorum. Büyük boyu var mı bilmiyorum ama bulursam alırım. Neden olmasın. Geldim son 3 ürün cilt bakım ürünlerim. Isntree ya da Isntree <laughs> aynı şey. TV Real Bifida ampul serum, bu 50 ml'lik bir serum. Bunu ben akşamları bir akşam kullandım, bir akşam kullanmadım. Bir akşam kullandım, bir akşam kullanmadım. Bunun yerine farklı markanın aynı versiyonu serumunu kullandım. Fiyatlar size biraz yüksek gelebilir fakat ben bunu 4,5 ay, 4,5-5 aya yakın kullandım. Çok beğendim. Yüzümde vermiş olduğu sağlıklı görünümü, pürüzsüzlük hissini, yumuşaklığı, böyle cildinizi gerçekten güzel yapıyor. Gerçekten yapılandırıyor da. Kokusu hiçbir şeyi yok bu arada. Hem cilt tonunu dengeleme vaat ediyor hem de kırışıklık önleme vaat ediyor. Tabii ki bunu bir ampulde anlamanız çok da mümkün değil biliyorsunuz. <laughs> Çok öyle mucizeler beklemeyin ama cildimde vermiş olduğu sağlıklı görünümü, ışıltıyı, o canlılığı, sanki böyle cildin dokusunu değiştiriyor. O açıdan bunu çok seviyorum. Çok sevdim. Dediğim gibi farklı bir markanın bu tarz ürünüyle devam ediyorum. Bittiğinde tekrar alabileceğim ürünlerden. iUnique Beta Glukan içeren günlük nemlendirici kremi. Beta glukan bildiğim kadarıyla bir çeşit mantardan elde edilen peptit tarzında bir yenileyici, yapılandırıcı ürün.
Jel gibi de değil, tam krem gibi de değil kıvamı, fakat ciltte çok güzel emiliyor. Bu arada benim cildim yağlı ve gözenekli bir cilt. Ben bunu sadece sabahları kullandım. 2 ay gibi bir zaman, 2-2,5 ay gibi bir zamanda bitirdim. 60 ml'lik bir ürün. Bu markayla daha yeni yeni tanışmaya başladım. İlk bitirdiğim ve kullandığım ürünü bu oldu ve gerçekten çok beğendim. Cildinizi yağlandırmadan güzel nemlendiren, pürüzsüz görünümünü sağlayan, sağlıklı bir görünüş veren güzel bir nemlendirici. Tekrar alacağım ürünlerden ve markalardan biri. Bu markanın farklı ürünlerinde de böyle aklımda bir şeyler var. Alacağım ürünlerden biri. Geldim. Bence bu bitenlerin en favorisi bu. Cosrx'in Advanced Snail 92, Türkler gibi okuyayım. Hepsi İngilizce, rakamı Türkçe okuyayım. All in One Creamy. Salyangoz özü içeren nemlendirici krem. Ben bunu akşamları kullandım. Ben bunu yazın da kullandım. Ben bunu kışın da kullandım. Cildim yağlı olmasına rağmen kullandım. 6 ay gibi, 5-6 ay gibi bir zamanda bitirdim. 100 ml'lik bir krem. Bu serinin şu an esansını kullanıyorum sabahları. Müsin esansı diye geçiyor ve bu serinin gene göz kremini kullanmıştım. Cosrx'in ürünlerini zaten çok beğeniyorum. Çok beğendiğim bir marka. Bu seri daha da beğendiğim bir seri. Gerçekten çok güzel. Özellikle cildiniz böyle daha kuruysa, daha hassassa mutlaka ve mutlaka mutlaka bir şans verin bu seriye ve bu kreme, çok memnun kalacaksınız. Cildinizde evet böyle ağır bir his yapıyor. Ama emiliyor ve ertesi gün mükemmel bir şekilde uyanıyorsunuz. Verdiği nemden, verdiği nemin uzun süre kalıcılığından ben çok memnun kaldım. Çok çok beğenerek kullandığım bir kremdi. Tekrar alacağım bir krem bu arada bu. Özellikle kışın cildim biraz daha kuruyor ve biraz daha böyle yapılansın, biraz daha sağlıklı görüneyim, biraz daha böyle cildimin rengi kendine gelsin diyorsanız mutlaka ve mutlaka bu kreme göz atın. Bu serinin tamamı çok güzel. Yani daha ne kadar anlatayım, ne kadar nasıl ifade edeyim bilmiyorum ama yağlı ve gözenekli bir cilt olmasına rağmen benim cildim çok rahatlıkla kullandım. Zaten üzerinde de tüm cilt tipleri için uygun %92 salyangoz salgısı, salyangoz müsli içeren bir kremmiş. Gerçekten cildi yapılandıran ve sağlıklı bir ışıltı veren krem. Bu bitenler bu kadar olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Birazdan şimdi cilt bakım videosuna böyle minik bir ekleme yapayım. Videoda bu kremi göreceksiniz. Bunu kullanıyordum. Bunu zaten bitireli birkaç gün oldu ve bunun yerine farklı bir markada uyku maskesine başladım. Gece maskesi. Ondan da çok memnunum. O da çok güzel. Çok severek kullanıyorum.
Neyse. Yeni bir marka denemesi tabii ki bu ay gelecek. Onun için de ürünleri deniyor ve hazırlıyorum. Bunun için de cilt bakım videosuna göz atabilirsiniz. Orada biraz ürünlerin uygulama halleri de var. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.